Yani belki hakikaten aynı evi paylaşıp yaşamadığın için bilmezsin, e, Çağla bu konuda daha e, bilir. Yani aynı evin içinde aynı yatak, aynı e, banyoyu kullanmak, aynı kaptan, <coughs> aynı kaşıklardan yemek yemek ve bunu ömrün boyunca e, yapabileceğin kişiyi bulup bir de onlarla birlikte yuva kurmak.
Başka bir şey tabii. Yemek. Yapabileceğin kişiyi bulmak.
Çocuk dediğiniz zaman kolay bir şey de değil. Çocuğu tövbe yarabbim yapmak çok e, zor olmasa ama e, çocuğu meydana geldikten sonra onu büyütmek de hiç kolay değil ki.
Hı hı.
Al işte burada örneği var.
Tabii ki çok.
Yedi parçaya bölünüyordur evlatları.
Tabii.
Okusun, adam olsun, iyi bir evlat olsun diye. Benim e, çocuk meydana getirmek kolay ama o çocuğu iyi bir evlat haline getirmek zor.
Doğru.
Çok zor, gerçekten çok zor.
Peki siz gerçekten mesela böyle bir aşkı bulduğunuzda mesela şu anda o çocuğa bakabilecek enerji hissediyor musunuz kendinizde?
Ben, benim enerjim her zaman çok yüksektir.
Önemli olan çünkü enerji meselesi ya bu.
Hayatım boyunca enerjimin düşük olduğu zamanlar e, günlük ve kısa olmuştur.
Ne güzel.
Ben çocuk delisi bir insanım. Herkes de bilir bunu. Mesela dün söyleme sahip bir arkadaşlarımın işi vardı. Sen hiç merak etme, çocuklar okuldan çıksın bana gelsin dedim.
Aa ne güzel.
Evet, yani arkadaşım da anlatır belki size. Çocuklar bana geldiler. Önce oturttum, yemek söyledim. Ben e, şu ara sadece rejim yemeği yediğim için evde yoktu. Yemek söyledim, yemek yediler. Ondan sonra onlara bir film çektim. Dedim ki ama bir şartla filmi çekerim. Filmi çektikten sonra televizyonu kapatıp ders çalışacağız birlikte. Oturdum, ders çalıştım onlarla. Daha sonra annesiyle babası geldi, verdim. Yani çocuklarla iletişimim de çok yüksek.
Ne güzel.
Onu iki saat yapmak kolay da. <laughs> Ona.
<laughs> Ömür boyu.
Bize de mesela yeğenimi bırakıyorlar.
İşte ha,
Tabii tabii.
Hani bir iki saat onunla ilgileniyorsun da.
evet, evet.
Bilgisayar şahane ilgileniyorsun da evet.
Senin için de zor oluyor değil mi Yasemin?
Benim hayatımda çok çok zorlandığım noktalar var.
İşte
Konserlerim var mesela. Niko bir tarafta, mesela buraya geliyorum. Onu bırakmak zorunda kalıyorum.
Allah'tan babaannesi var değil mi?
Ha. Evet ama işte ne kadar babaannesi de olsa anne olarak yürek geride kalıyor, kafa geride kalıyor.
Aa benim hiç kalmıyor vallahi.
Düşünüyorum onu ne yapıyor diye.
Anneme, babaanneme, ay şey babaanneme demişim. Ay babaannemin ellerinden öpüyorum. Annem veya kayınvalidem de hani beraber vakit geçirir en az benim kadar
Hı hı.
Ya, güven, ya güvenim var da sonuçta dediği gibi hani aklın orada yani her zaman.
sevdiklerine eminim.
Tabii
ama
Değil.
kesinlikle.
onlar onları olmasa
Ay Allah korusun, yok yani hayır tabii de.
Yani onlar olmasa e, bir bakıcının elinde çocuğa tam olarak emanet edemez insan.
Eksik büyüyecek.
O zaman işte e, huzursuzluk yaratıyor ama e, seçtiğimiz insanlarla diyaloglarımız, ben onlarla aynı evde yaşıyorum e, bakıcılarımla beraber.
Ya evet, evet.
E, bir tanesi bizim işlerimizle ilgileniyor, yemeğimizi yapar, Hasibe ablamız e, yıllar oldu artık o da e, eminim benden daha az sevmiyordur yani oğullarımı, o gözle bakıyor.
Daha yıllar oldu tabii canım.
O yüzden ben tabii o anlamda tabii ki çok şanslıyım, çok
Çok ama öyle bir insan bulabilmek de çok zor. Çok şanslı.
Şanslısın, o da kolay
şanslıyım.
Ben de düşünüyorum
E,
kolay bulunmuyor.
şimdi mesela.
bulunmuyor. Peki.
Yemeği yapıp koyalım mı? Sonra bir de kalmasın.
Koy, hiç merak etme, hiç
Tamam,
Ee,
merak etme.
yemeğe, yemeğe geçeceğiz.
Vaktimiz var.
Bir
Biz yemeğe geçerken
pişecek o.
senin için bir güllüm şovumuz var.
Azize sokaklara çıktı.
Aa!
Azize çıktı sokaklara.
Çok keyifli bir röportaj yaptı tahmin edersiniz ki.
Aa! Sizde devam mı ediyor?
Tabii canım.
Tabisi, tabisi.
Ay çok öpüyorum. <laughs> Geçen geçen yılbaşı biz beraberdik.
Biz de çok yapıyoruz. Aa, çok çok seviyorum ya.
Evet, Ankara'da çok büyük bir ismi lazım değil, en büyük otelinde beş yıldızlı.
<laughs> Orada program yaptık diyorsun.
İsim veremiyoruz ya. Ee, ondan önceki sene de yine Ankara'daydım. Bu sene çok şükür
İstanbul.
İstanbul.
İstanbul'dayım. Allah'a şükür İstanbul'da bir yılbaşı geçireceğim.
Ne güzel.
O zaman devamı hep
Hadi bakalım.
Ee, yine çalışarak ama e, olsun İstanbul'da çalışmak.
öyle gelecek.
Çünkü annemi de yanıma almak istiyorum.
Aa, ne.
Arkadaşlarım da gelecek.
Süper. Keyifli bir yıl olacak sizin için.
Ay Fehmicim benim ya.
Bir izleyelim efendim.
Hadi bakalım neler yapmış Güllüm,
Haydi.
Ay hadi.
izleyelim.
Sen bize güldükçe Gurur Show.
Ay ay ay. Ne güzel yerler, ne güzel yerler, ne güzel yerler. Tavşan kardeş mevsimin yok. Yaz kış üstüme zıpladın. Bir batımda en az üç tane nasıl olsa bakar kuşum aydın. Yürü Allah kahretmesin. Ay pardon. Pardon kusura bakma. Bu bugünkü konuğumuzu duysan şaşırırsın.
Hayrola?
Kuşum geldi.
Şu...
Kız vallahi kuşum geldi. Kuşum aydın.
Ne? Pardon. <laughs>
Kuşum aydın geldi bugün.
Nereye geldin?
Uzaklara uçma kuşumu okuyacak, her şey dahile geldi.
Ha, okey. Çok,
Her şey bizde, her şey var. Kuş da var, kanguru da var.
çok güzel. Nerede?
Şeyde Show T V'de.
Pardon, ben nerede olduğumu bilmiyorum. Dün daha Bodrum'dan geldim.
Panama kanalındayız.
İstanbul'da mıyım? Neredeyim? Onun bile farkında değilim.
Panama kanalındayız. Oradan Süveyş'e bağlanacağız kız, gel istersen.
Nereye geleceğim hanımefendi? Anlamadım.
Şeye diyorum.
Programa mı?
Ha programa gel.
Nerede oluyor bu program?
Şeyde Se- Sefaköy'de.
Ha yok, çok uzak bana.
Yok kız. iki yüz on iki P'ye biniyorsun, bizim orada iniyorsun.
Ay yok, gelemem.
Kız, ne haber, nasılsın? Kuş yuvası gibi olmuş o saçların. Biz de Aydın'a yatak döşek bakıyorduk. Tweet mi atıyorsun?
Yok yok, ben tweet'te anlamam ben.
Aman aman anlama zaten. O Twitter'a bulaşma, Allah korusun yuvan dağılır.
Yok ben <laughs> yok şey.
Sakın ha. Ay ben öyle. Vallahi billahi yuvam dağıldı benim Twitter'da.
İyi, iyi.
Sakın ha, Allah muhafaza. Bir de kimse de almaz seni. Bulduysan, kimi bulduysan ondan götürseydin.
Burada kalmıyorum. Fransa'da kalıyorum.
Fransa'da kalıyor.
Evet.
Nasıl Fransa'da, iyi Mi şey her şey?
Ha, idare ediyor.
Yolunda mı?
Fazla yolunda değil.
Niye ayol?
E, kriz var.
Kiriz var. E burada da kiriz var.
E, aynı aynı.
Vallahi kiriz her yerde.
<laughs>
Allah kirizlerden muhafaza eylesin.
Öylesin.
Peki hadi tutma beni.
<laughs>
Hadi. Nasıl gidiyor?
Aman, vallahi hayranıyım şu e, Çağla Şikel'in, bugün de bahsettim.
Peki selam söyle Çağla'ya.
Çok selam söylüyorum, onu kucaklıyorum, öpüyorum. Alişan'ı da çok seviyorum.
Aa, öyle mi?
Evet. Evet.
Çok mu seversin?
Çok severim.
Nesini seversin o kalıkların?
Her sabah onları izliyorum. Unut.
Ay ay Allah mübarek etsin.
Teşekkür ederim.
İzle.
Sağ ol.
Ay.
Acaba bir gün sizinle rastlaşır mıyım diye de düşünüyordum.
Ay niye Alişan'la Çağla'yla rastlaşsaydın? Onları çok seviyormuşsun ya. O iki suratsızı.
Size de hayranım.
Öyle ay canım.
Evet, size de hayranım.
Sağ ol. Nereye böyle kaptırdın gidiyorsun amca?
Ne yapalım? Geziyoruz, yaş itibariyle geziyoruz.
İzliyorsun. Oh iyi oluyor böyle ayaklarını biraz yere vura vura yürü ki kan dolaşsın.
Kan dolaşsın.
Hiç kan gitmeyen yer kalmasın vücudunda.
Kalmasın tabii tabii tabii. Yürüyeceksin yani. Mühim olan yürümek.
Değil mi?
Tabii sıhhat her şeyden önemli.
Yürüyeceksin. Arada bir şöyle de yap böyle.
Tabii tabii doğru.
Şey olsun böyle. Sağlı solu devir olsun.
Tabii hareket. Tabii devir olsun. Doğru söylüyorsun.
Bir bu tarafa bir bu tarafa.
Evet.
Gezmek.
Nereden geliyorsun?
İstanbul içi.
İstanbul?
Buradan yani buradayım.
Ha buradansın. Artık buraya yerleştin.
Evet.
Ay arayınca hemen geleceksin artık. <laughs> Eskiden diyordun oradayım buradayım bilmem ne, elli tane bahane uyduruyordun.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Neyse bugün de kuşum aydın geldi bize.
İyi haydi güzel.
Sen çok seversin. Değil mi?
Evet. Güzel olur.
Niye o kadar seviyorsun kuşumu?
E kuşum yani zevk sefa. Başka bir şey değil.
İzliyor musun Her Şey Dahili?
Anlamadım.
Ve Her Şey Dahil Alişan'la Çağla Şükella diye bir kızcağız var.
Tabii.
Heh, o program yapıyor, ben de orada şey yapıyorum. Böyle sokağa çıkıyorum, röportaj yapıyorum.